Herkese merhaba, DenedikBiz'e hoş geldiniz. Benim gerçekten en sevdiğim hayatta kalma oyunu Subnautica'nın ikincisi çıktı çıkacak, çıkmak üzere. Şu an erken erişimde. Onu anlatmak istiyorum size. Gerçekten en sevdiğim, yani en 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 sevdiğim hayatta kalma oyunu. Subnautica su gezegeninde geçiyor. Ve kara neredeyse hiç yok üstüne çıkılabilecek. Devasa bir okyanustasınız. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz uzay gemisi oraya düşüyor. Siz kurtulanlar arasındasınız ve kaçmaya çalışıyorsunuz gezegenden. İlk amacınız oydu. E, hayatta kalıp materyal toplayıp e, topladığınız materyallerle en son artık bir roket inşa edip gezegeni terk etmekti İlk oyunda amacınız. İkinci oyunda amaç birazcık daha farklılaşıyor. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum ama ana karakter bu sefer gezegende kayıp kız kardeşini aramaya gelen, yani bu sefer o gezegene gerçekten bilinçli olarak gelen bir karakteri canlandırıyorsunuz. Mesela deniz, denizde böyle çok, çok derin sularda yüzemeyen insanlar kesinlikle oynamasın. Yani panik atak falan geçirebilirsiniz oyunda. Devasa yaratıklar var. Hiç beklemediğiniz anda saldırabiliyorlar. Bir sürekli bir gerilim havası hakim ve hep böyle mesela oksijen tüpünüzde doksan saniyelik oksijenle falan başlıyorsunuz. Ondan sonra ama mesela bir sonraki yükseltmeyi alabilmeniz için sizin e, yaklaşık yüz saniyelik bir oksijeninizin olması gerekiyor. Ondan sonra böyle hep yaşamla ölüm arasında o böyle oksijen diye sesli uyarının geldiği anlarda panikleyerek suyun üstüne yüzerek, hani ben çoğu zaman nefesimi tutuyorum falan oyunda istemsiz bir şekilde. Nefessiz kalıyorum böyle. O heyecanı gerçekten çok iyi yaşatıyor. Küçük sualtı araçları inşa edebiliyorsunuz. Denizaltı inşa edebiliyorsunuz. Bu yeni oyunda denizaltı yok. Deniz tırı var. Değişik olmuş, bayağı güzel olmuş hatta. Sürücü haznesi var normal kısım. Bu ilk oyundaki küçük Seamoth'a benziyor. Ee, daha sonrasında onun arkasına kapsüller ekliyorsunuz ve gerçekten bir deniz tırı gibi, hatta deniz treni gibi uzatabiliyorsunuz arkaya doğru. Tabi uzattıkça hantallaşıyor, aynı birinci oyundaki Cyclops nasıl Seamoth'a göre daha yavaş ve daha hantalsa o da o şekilde oluyor ama istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman istediğiniz kapsülleri sökebiliyorsunuz deniz tırından. Ee, oyunun bir güzel yanlarından bir tanesi de oyun Türkçe. Ee, seslendirmeler harici oyunun arayüzü, menü, her şey Türkçe oyunda. Ee, seslendirmeleri de hatta daha yeni bitti. Geçen gün gördüm ben de şeyini, bildirimini açmışlar. Ee, hikayesi falan da bu seferki bayağı ilginç. Yani birinci oyunun hikayesi zaten ilginçti. İkincinin de daha da ilginçleşiyor oyun. Ee, dediğim gibi çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Normalde iki bin yirmi yılı içerisinde oyunun tamamlanıp bitmiş olması gerekiyordu ama pandemi yüzünden E, işte stüdyo çalışamadığı, edemediği için e, uzatmak zorunda kaldılar birazcık. Ama çıkmak üzere dediğim gibi oyun, yani tamamen bitmek üzere. Ama şu anda tabii alıp e, indirip oynayabiliyorsunuz. Steam üzerinde elli lira bu arada oyun. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Böyle ben ellerim buz kese kese oynuyorum ama inanılmaz da zevk alıyorum oynarken. Eğer alıp da oynarsanız mutlaka yorumlara yazın. Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.